Sevgili arkadaşımız Aysel Tuğluk'un durumu da aynen bunlarla birlikte değerlendirilmelidir. Aysel şu anda nerede olduğunu, ne yaşadığını bile bilmeden dört duvar arasında tutuluyor. Yemek yemeyi bile hatırlamayan, su içmeyi hatırlamayan bir arkadaşımız var cezaevinde ve Adli Tıp Kurumu cezaevinde kalabilir diyor. Bunun adı nedir? Buna ne denir? Diğer hasta mahpuslar gibi Aysel'in de, sevgili Aysel'in de hemen serbest kalması gerekiyor. Tedavi hakkına erişmesi gerekiyor. Bu bir intikamdır. Bu ölç almadır. Devletler, iktidarlar intikam üzerine hareket etmezler. Hukuka bağlıdırlar. Bu ülkede artık hukuk yoktur. AKP, MHP ölç alma ve intikam duygularıyla cezaevlerine acı çektiriyor, işkence yapıyor.